Türkiye su sıkıntısı çeken bir ülke. İzmir ise bu su sıkıntısı çeken ülkenin su fakiri bir kenti. İzmir o kadar su fakiri ki kendi yaşayan insanları için içme ve kullanma suyunu komşu illerden, özellikle de Manisa'dan getirmek zorunda. Şimdi bu su fakiri kentin en önemli ilçelerinden biri olan Çeşme'ye ve onun Alaçatı mahallesine dönümlerce golf sahası kurulmak isteniyor. Golf sahaları su canavarı alanlar. 100 dekarlık bir golf sahasının 15 bin kişinin yaşadığı bir ilçenin bir yıllık suyunu tükettiğini göz önüne alacak olursak, İzmir gibi su fakiri bir kente bu golf sahalarının yapılması İzmirli'yi susuz bırakacaktır.
22 Mart Su Günü, Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği İzmir Koordinasyon Kurulu olarak yaşam alanlarımıza, doğaya ve insana ait olan tüm yapılara sahip çıkmak adına mücadelemizi sürdürüyoruz. Kentimizde son yaşadığımız deprem, su, sel ve hortum gibi birçok felaketten sonra tekrar yeniden bir şey örüyoruz. Pandeminin bize öğrettiği yeni bir süreci de ortaya koyduk. Su alanları değerlidir. Su insan hakkıdır, ticarileştirilemez. Bu konuda suyun ticarileştirilmesine karşı çıkmak üzerine doğa alanlarını, bütün sulak alanlarını korumak ve kentin planlanma sürecinde bütün aklın, bilimin, tekniğin ışığında bir çabanın yürütülmesi için şimdiye kadar hep söyledik, şimdi tekrar söylüyoruz, bir daha tekrar söyleyeceğiz. Suyun ticarileşmesine karşı tüm alanları korumalıyız. Tüm doğal alanları, su rezervlerini korumak bizim asli görevimizdir. Buradan tekrar yineliyoruz. Su ticarileştirilemez, insani bir haktır, alanları koruyoruz.
Su, gıda güvenliği ve gıda güvencesinin olmazsa olmaz koşullarından en önemlisidir. Yeterli ve temiz suyun olmadığı koşullarda tarımsal üretimin yeterliliğinden, gıda güvenliğinden ve gıda güvencesinden söz edilemez. Su, tüm canlılarda olduğu gibi insanlar için de hava gibi, gıda gibi vazgeçilmez bir temel öğedir. Suyu ticari bir meta haline getirip parayla alınır satılır kılmak insan haklarına aykırıdır. Tüm devletler ve yerel yönetimler temel ihtiyaçlarını karşılayabilecek kadar suyu halkına, yurttaşına ücretsiz sağlamalıdır. Su yaşamdır, satılamaz.
Küresel iklim krizi, suya erişim hakkının kısıtlanması, ekosistem temelli ve bütüncül su yönetimi yaklaşımlarının geliştirilememesi, su kaynakları üzerindeki baskıyı küresel bir krize dönüştürdü.
Yoksulluk ve susuzluk arasındaki kısır döngü nedeniyle susuzluktan en çok etkilenenler ne yazık ki dezavantajlı gruplar oluyor. Biz peyzaj mimarları bu konuda kararlı ve hızlı bir plan oluşturma sürecine dahil olamadığımız takdirde su kaynaklarını verimli kullandığımızı sandığımız HES'leri, barajları, sulama sistemlerini dolduracak suyu çok yakında bulamayacağız. Su, yaşam döngüsünün en önemli garantörüdür. Güvence altına alamadığımız her damla dünya üzerindeki yaşamsal döngüden zaman çalmaktır.
Her yıl 21 Mart günü Dünya Ormancılık Günü olarak kutlanmakta, 22 Mart günü ise Dünya Su Günü olarak kutlanmaktadır. Su ve orman birbirinden ayrılmaz doğal varlıklarımızdır. Ülke nüfusumuz arttıkça suya ihtiyacımız fazlalaşacaktır. Ormanlarımız maalesef dünyada her yıl 4,7 milyon hektar orman alanı azalmakta. Buna paralel olarak da ülkemizde de aynı şekilde tahrip olmakta veya ormansızlaşma sürmektedir. Ülke nüfusunun fazla olduğu yörelerde ormanlarımız hızla azalmaktadır. Bu gerçekler üzerinden suyumuza ve ormanlarımıza sahip çıkmalıyız, yaşamımıza sahip çıkmalıyız.
Yaşamımızın temel kaynağı olan suyun önemine dikkat çekmek amacıyla 1992 yılından itibaren Birleşmiş Milletler 22 Mart'ı Dünya Su Günü olarak kabul etti. 1992 yılından günümüze kadar geldiğimiz süreçte her yıl farklı temalarla suyun önemine dikkat çekiliyor. Bu yılın teması suyun değeri ve 92 yılından itibaren geldiğimiz 2021 yılında maalesef su kaynaklarımızın daha çok kirlendiği, doğal varlıklarımızın kaybedildiği, yaşam kaynağımız olan suyun üzerinde baskıların arttığı ve suyun değerini bilemediğimiz bir sürecin içerisindeyiz. Bu noktada suyun değerini, yaşamın değerini içinde bulunduğumuz Covid koşullarında çok daha iyi anlarken aslında suyumuza sahip çıkmak, suyumuzu korumak ve yaşama sahip çıkmak, yaşamımızı korumak, bugün bizlerin yarattığı sorunları gelecekte çocuklarımızın yaşamaması için, sürdürülebilir bir dünya için yaşama sahip çıkma noktasında hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Ülkemizde su kaynaklarımızın %70'inin kirli olduğu, yeraltı sularımızı kaybettiğimiz, ormansızlaşma, kentleşme, sanayi politikalarıyla birlikte aslında yaşamımızı tehdit eden bir ekolojik yıkım sürecine girdiğimiz noktada su da yaşam da vazgeçilmezimiz ve artık geri dönüşü olmayan noktadayız. Suyumuza sahip çıkmaya, mücadele etmeye, çevre mühendisleri olarak da, bu ülkede yaşayan mühendis, mimar, şehir plancıları olarak da, bu kentte yaşayan kadın, erkek, genç, anne babalar olarak da hep birlikte mücadelenin bir ucundan tutmaya, suyumuzu, yaşamımızı korumaya mecbur olduğumuzu bir kez daha hatırlatarak sizleri de bu mücadeleye davet etmek istiyoruz.